Sevgili dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi içermediğine dair. Evet, 7 adet hisseyi tekrar belirledik ve sizlerin karşısındayız sevgili dostlar. Umarım memnun kalıyorsunuzdur ve bu şekilde devam ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Evet, yasal uyarımızın ardından şimdi sırasıyla hisselerimizin teknik analizine geçelim. Ereğli ile başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Ereğli haftalık grafik karşımızda. Evet, haftalıkta MACD indikatörünün nasıl bakınız boyun büktüğünü burada görebiliyoruz. Burada kesişim sıkıntı doğuracaktır sevgili dostlar teknik anlamda. Yine göreceli güç endeksi aşağı doğru sallanmış. Stokastik RSI yine hakeza aynı şekilde. Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Ichimoku bulutu anlamında haftalıkta teknik olarak 8.17'lerde alımı üretti. Mavi çizgi Tenkan Sen'in şu anda altında seyrediyor ki Tenkan Sen'in değeri 9.30 aralığına denk gelmekte sevgili dostlar. Demek ki Ereğli'de geriye doğru bir düzeltme olma potansiyelini haftalıkta görebiliyoruz. Tabi günlükte inceleyeceğiz bunu. Teknik olarak şu seviyelerin bakınız bu kanalın aşılmasıyla yukarıya doğru bir hareket gerçekleşti. Tekrar geriye geliyor. Umarım bir düzeltme olarak kalır. Eğer bir düzeltme olarak kalmaz ise bakınız ciddi anlamda geri çekilmeler, tekrar bu kanalın bandının içerisine giriş söz konusu olabilir. Bu anlamda dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Şimdi gelelim günlük grafiğe. Evet, günlük grafiğimiz şu an itibariyle ekranımızda arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Günlükte durum ne? Evet. Hiçbir şey sonsuza dek yukarı gitmez arkadaşlar. Yani borsadaki hiçbir hisse yukarı gitmiyor. Mutlaka bunun bir düzeltmesi, bir geriye doğru dönüşü oluyor. Şimdi burada yatırımcı şu 5 ve 20 muhabbetini Kabul etse 5.20 muhabbetini. Bakınız bunun aynısı arkadaşlar. Bakınız bu bölgelerde de yaşanıyor. Ve bakınız ilk sinyal, negatif sinyal yeşilin kırmızıyı kesmesi. Yani 5'in 21 günlük hareketli ortalamayı kesmesiyle ilk negatif sinyal zaten burada oluşmuş durumda. Yani şu kısımda artık hisse burada nereye denk geliyorsa hemen bakalım. Evet. Şöyle baktığım zaman 9.36 bantlarında kesişim gerçekleşmiş sevgili dostlar. Yani burada 9.36'da stop olunabilirdi. Şimdi nasıl bir takip söz konusu olacak? 50 günlük hareketli ortalamaya bakacağız arkadaşlar. Çünkü 50 günlük hareketli ortalamanın şu an itibariyle üzerindeyiz. 50 günlük hareketli ortalamamızın değeri 8.95 sevgili dostlar. Bakın 8.95 seviyelerinin altına düşmediği müddetçe bir panik söz konusu değil. Lakin bu seviyenin altına sarkma olursa diğer bir hareketli ortalama 100 günlük hareketli ortalama 8.44'ler devreye girebilir. Evet. Umarım buradaki 50 günlük hareketli ortalama bize destek olur sevgili dostlar. Bakın şu bölge 8.95 bandı artık bizim için bir stop noktası diyebiliriz. Bir destek noktası diyebiliriz sevgili dostlar. Yine yatırım tavsiyesi olmadan bu bölgeyi takip edebiliriz. Evet, 8.95 destekli takip ediyoruz sevgili dostlar. Evet. Diğer bir hissemiz. Ha şunu da söyleyeyim. Tabii burada arkadaşlar hocam sadece destekleri söyleyip geçiyorsun gibi ifadeler kullanmış kim arkadaş? Arkadaşlar hisse eğer sağlamsa örneğin Aselsan'da bunu söyledik. Biraz bazı hisselerde orta uzun vadeli gitmenin mantıklı olduğunu söyledik. Şimdi destek noktasını çizeriz. Ona göre pozisyonunuzu, gardınızı alırsınız. Yani burada direnç noktası tabii ki şu bölge arkadaşlar. Yani 9.87 bizim burada ana direnç bölgemiz. Yani ilk hedef noktamız bu bölge bakınız. 9.87. Akabinde bakınız 10.50'li şu bölge bir hedef olarak yatayda karşımızda duruyor olacaktır. 8.95 stoplu takip ediyoruz Ereğli'yi. Alarko Holding'e bakalım. Yine yatırımcısının yüzünü fazlasıyla güldüren bir hisse arkadaşlar. Tobo ve çanak formasyonuna en güzel örnek neydi arkadaşlar? Alarko Holding. Yani buradan 3 tane formasyon çıkarılabilir. Evet.
Birincisi neydi arkadaşlar? Şuradaki bakın sol omuz, baş, sağ omuz bakınız. Bu tobo formasyonuyla hareket başladı. Diğeri neydi arkadaşlar? Bakınız şu bölgenin kırılmasıyla çanak katlama hedefi 6.05 idi. Burası aşıldı. Bir diğer formasyonumuz, hemen onu da gösterelim. Bakınız şu bölgedeki formasyon. Bu da neydi arkadaşlar? Fincan kulp olarak değerlendirilebilir idi. Bakınız. Yani burada her halükarda çanak, fincan kulp, tobo falan derken aldı başını gitti arkadaşlar. Yani gerçekten muhteşem ve ötesi diyebiliriz. Şimdi Alark'la ilgili daha önce de birkaç bu çanak formasyonundan sonra birkaç teknik analiz çalışması yaptık. Şunu söyledik. Hareketli ortalamalar yönü yukarı. Hiçbir sıkıntı yok dedik. Bakın şurada bir büyük çaplı düzeltme hareketi yaptı. Tekrar gidiyor. Şimdilik yine yönü yukarı. Yine 50 günlük hareketli ortalama baz alınabilir. Ortalama 5.87 bantları bakınız. Yani bu seviyelere kadar düzeltme de yapsa teknik olarak bir bozulma şu an itibariyle söz konusu değil arkadaşlar. Evet, Alarko Holding gerçekten güzel gidiyor. Umarım daha da gider. Ama artık primlemiş hisseler bölümünde yer aldığını da söyleyelim arkadaşlar. Yani onu da bilin. Şimdi haftalık grafiğine bakalım. Evet, haftalık grafiğinde de yine hakeza aynı şekilde hiçbir sıkıntı gözlemlenmiyor arkadaşlar. Yoluna devam ediyor. Evet. Haftalık bazlı şu destek çizgisi bakınız. Sırasıyla takip edilebilir. Evet. Şöyle yatıralım. Evet. Görüldüğü üzere haftalıkta bakınız. İlk etapta şu birinci kırmızı destek olarak kullanılabilir. Akabinde ikinci kırmızı destek olarak kullanılabilir. İlk desteğimiz 6.03. İkinci desteğimiz 5.48 şeklinde arkadaşlar takip edilebilir. Evet, 6.03 ve 5.48 şeklinde desteklerin şu an itibariyle mevcut diyebiliriz. Alarko Holding'de ne günlükte ne de haftalıkta bir bozulma şu an itibariyle söz konusu değil arkadaşlar. Lakin primlemiş hisseler statüsünde, yani onu da bilin. Evet. Anadolu Grubu Holding.
Evet, yine haftalık grafiğimiz, yine bir destek çizgisi, yine bu destek çizgisi kullanarak hareket edilebilir. Ortalama 18.63 seviyeleri stoplu burada takip edilebilir arkadaşlar. 18.60 bantları stoplu takip edilebilir. Özellikle burada bakınız hareketli ortalamaların iyiden iyiye sıkıştığını, 50-200 bakınız Golden Cross haftalıkta söz konusu olabilir. Buraya dikkat diyoruz. Bu kesişme gerçekleşir ise yukarı yönlü daha epey yolu var diyebiliriz Anadolu Grubu Holding'e. Şimdi yine şunu daha önce paylaşmıştım sizlerle. Bu geçmişten gelen destek çizgilerinin gün gelip direnç olarak çalışabileceğini sizlere daha önce hatırlatmıştım. Ve bakınız aynen daha önce destek olarak çalışan bir çizgi gün geliyor burada direnç vazifesi görebiliyor sevgili dostlar. Bakınız destek, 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 kırılmış, sert düşüş. Tekrar bakınız bu çizgiye gelip geriye sarkıyor arkadaşlar. Şimdi burada olası hareketler iki yönlü incelenebilir. Birincisi bakınız bu kırmızı destek çizgimiz kırılır ise buradan ciddi anlamda bir satış baskısı yiyebilir. Kırmızı çizgimiz kırılmaz. Tekrar yukarıya verir ve burası aşılır ise arkadaşlar bakınız ilk etapta 20-20 bantları, akabinde de bakınız şu 21-80 bantları aşılır ise artık yeni bir kanal, yeni bir alan ve önünde bakınız şu kadar bir boşluk ve hedef olarak 29-80 bantları söz konusu olabilir. Evet. Buradaki senaryo tablo bu şekilde. Umarım tekrar yukarıya kırar ve burada Golden Cross haftalıkta gerçekleşir ve şu üstteki büyük boşluk hedef olarak 29-30 bantları karşımıza çıkar sevgili dostlar. Ama dikkatli olmakta da fayda var. Bu uyarımızı da sizlerle paylaşmış olalım. Özellikle bakın burada sırasıyla 18.35 ve 17.57 şeklinde bakın şu bölgeden, pardon şöyle yapalım. Şu bölgeden kaynaklı bir destek bölgesi oluşabilir. Yani buradan olası dönüşler tekrar yukarıya ivme kazandırabilir. Ama dikkatli oluyoruz sevgili dostlar. Evet, kargaşa olmasın. Tekrar bakın kaldırarak burayı çizelim.
Evet, şu bölge önemli. Yani buradan olası dönüş bir fırsattır ama alta sarkmalar ise sert satışları doğurabilir. Evet, günlük bakalım. Günlükte MACD indikatörünü oldukça beğendim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani burada MACD indikatörü kesişmeye doğru bir adım atıyor gibi. Evet, stokastik RSI bakın yine 20 bölgesinin üzerine atmış. Kırmızı da arkadan geliyor. Şimdi bu da olumlu. Buradan yine RSI yukarı doğru bir hamle başlatmış. Şöyle kısmi de olsa bakınız şu seviyede düşen kırılmış. Bu da güzel. Genel anlamda pozitif bir tablonun hakim olduğunu Anadolu Grubu Holding'de söyleyebiliriz sevgili dostlar. Bakınız şu seviye net bir destek dönüşü olarak çalışmış. Hadi bu destek dönmeseydi bakın şu bölgeyi baz alacaktık. Teknik olarak güzel duruyor arkadaşlar. Yani haftalıkta göstermiş olduğumuz şu nokta önemli bir nokta. Evet. Yani burada şöyle baktığımız zaman işte 17.35'lere kadar arkadaşlar bakınız 17.35'lere kadar sarkmaları normal görebiliriz Anadolu Grubu Holding'de. Evet. Şimdilik durum bu. Umarım yukarı yönlü hareket başlatır arkadaşlar. Avod'a bakalım. Avod Gıda Tarım. Arkadaşlar burada 2.35 seviyelerin aşılması ki çizgi grafikte daha net görebiliriz. Bakın 2.35'lik seviyenin aşılmış olması pozitif diyebiliriz. Avod'da 2.35 üzeri olumlu bir teknik grafik söz konusu. Evet. Haftalık grafiğe bakalım.
Evet. Haftalık grafiğimizde dikkat çeken nokta Ichimoku bulutunun içerisine girmiş olmamız. Burada Ichimoku bulutuna baktığımızda 2.56 seviyelerin üzerinde atak hızlanabilir. Geniş bir bulut aralığı var. Güçlü bir bulutu delmek üzere. Bulutun 26 periyot sonrası bakınız yeşile dönmüş durumda. Bu da haftalık bazda olumlu unsurlardan birisi arkadaşlar. 2.35 bantlı günlük destekli takip ediyoruz Avodu. Kront'a bakalım. Evet, haftalık grafiğimiz Kront. 19.90 önemli bir direnç seviyesi aşılmış durumda. Yine burada 19.90 stoplu takip edilebilir. 19.90 seviyelerin üzerinde haftalıkta sevgili dostlar çanak hedefine doğru gidebilir mi? Gidebilir. Ki bu da ortalama 19, 7'yi çıkar. 12, nereden baksanız arkadaşlar 30 bandının üzerinde. Bakınız arkadaşlar burada çizgi grafik üzerine daha net bir tabloyu görebiliyoruz. 19.97 yani 20 bantları üzerinde bu hissenin yoluna gidebileceğini söyleyebiliriz. Haftalık grafikte 20 bantları stoplu takip edilmeli diyoruz. Şimdi günlük bakalım. Yani haftalıkta güzel. Günlükte MACD'miz güzel, stokastik güzel. Arkadaşlar her yönüyle bakınız burada bakmış olduğumuz 3 indikatörün 3'ü de bakınız özellikle RSI'yi ben çok referans alırım kendime. Bakınız güzel bir destek bulmuş. MACD'miz olumlu, stokastik olumlu, her haliyle olumlu diyebileceğimiz bir teknik durumu söz konusu. Yani şurada bakınız ikili bir dip yaparak şuranın aşılmasıyla yukarı doğru ivme kazanmış. 21.37 seviyeleri kırıldığı an 17, 21, 4 ortalama 25 TL'lik ilk etapta bir hedefi söz konusu olacaktır. Kront'un tekniği güzel arkadaşlar. 20 bantlarını stop alarak takip edebilirsiniz Kront hissesini. Bir sana bakalım. Borusan Mannesman. Evet.
Evet, Ichimoku bulut anlamında mavi ve kırmızının kesiştiğini burada görebiliyoruz. Bu negatif bir durum. Ama artık bulutun burada desteğini gözlemlemiş olacağız. Yani burada bir çanağa gider mi dedik. Burada çanak ihtimalini hem Global Yatırım Holding'de hem de bakın burada şimdilik sekteye uğratmış gözüküyor. Buradan güçlenerek bir silkelemeyle yukarıya mı gider yoksa artık bulutun içerisine sarkar mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Yani burada da 12.50 bantların üzerinde, 12.57-60 bantları üzerinde bir hareket gerekli bizlere arkadaşlar. Çanak anlamında. Evet. Şöyle bakınız burada özellikle RSI bizim için önemli. 42 bantları RSI'de bir destek vazifesi görecek mi? Hep beraber burayı takip etmiş olacağız sevgili dostlar. Pardon. 43. Evet, 43 seviyeleri RSI'da bizim için bir destek işlevi görebilir. Eğer burası destek görmez aşağı sarkarsa burada bir sanda geriye doğru çekilmeler söz konusu olabilir. Ama halen çanak ihtimali var mı? Var. Her zaman söylediğim şey, bakın burada bir daha söylüyoruz. Bu yatırımcı için altın bir öğüt olsun. Bunu her zaman dillendiriyorum. Her şeye çanak diye atlamama noktasında. Bakınız kademeli alım. Bakınız ben bunu bir sanda yaptım. Global yatırımda yaptım. Yani böyle balıklamasına dalmadım. Dalmam da. Bakınız şurada kırılım gerçekleşti. Siz kalkıp işte hemen kırılım gerçekleşti deyip 12.60'ın üzerinde hurra ne varsa yatırırsanız buralarda oyalanırsınız, heyecan yaparsınız. Tekrar bakın aşağı sarkıyor. Söylediğimiz olay ne? Birinci kademe alım kırılımda yaparsınız. Yukarıya çıkar tekrar geriye sarkıp yukarıya verirse ikinci alımı, üçüncü alımı da bakın şu tepecik aşıldığında yapmanız gerekli teknik olarak sevgili dostlar. Kendinizi her zaman güvence altına alarak sağlam bir şekilde yol almanızda fayda var diyoruz. Ve şuradan bakın şu destek çizgisinin çok çok önemli olduğunu da buradan vurguluyoruz. Bakınız daha önce de bunu söyledik. Geçmişten gelen destek veya direnç çizgileri gelecekte bizim için yine tersi bir şekilde ya destek ya direnç olarak söz konusu bir hareket yapabilir. Bakınız destek, destek burada defalarca destek olarak çalışmış, kırılmış, aşağı çarpmışlar arkadaşlar.
Bu aşağı çarpmayla beraber tekrar toparlanıyor. Kırılım gerçekleşiyor. Bakınız burada güzel bir alım 11.50'lerde vermiş. Tekrar yukarıya gidip umarım buradan bir yükseliş onayını alır arkadaşlar. Özellikle 50 günlük hareketli ortalama 11.80 seviyeleri destekli takip ediyoruz Borusan Mannesman'ı. Evet. Şimdilik tablomuz bu şekilde. Despec'e bakalım bir de. Evet, indikatörlerden MACD indikatörü geriye doğru boynunu bükmüş. İndikatörler negatif arkadaşlar. Yine burada ilk etapta 21 günlük hareketli ortalama 5.81 5.80'leri stop alarak takip edebiliriz. 5.80'ler stoplu takip edilebilir. Evet. Yani şunu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani biz tamam burada 21 günlük hareketli ortalamayı stop aldık ama indi. Stop olduk biz. Tekrar toparlandı. Yukarı çıktı. İşte burada mantık nedir? Stopunu koyarsın. Tekrar yukarıya toparlanır ve bu 21 günlük hareketli ortalamayı yukarı aşarsa tekrar bu hisseyle buluşursun arkadaşlar. Örneğin şuradaki gibi. Bakın şurada kırmızı çizgi stopu koymuş. Bir silkeleme akabinde tekrar yukarıya vererek bakınız kırmızının altına hiç sarkma gerçekleşmemiş ve güzel bir fırsat doğurmuş. Yani burada hareketli ortalamalarda stopu koyarsınız. Zararınız cüzi miktarda olabilir ama stop noktasının üzerinde, hareketli ortalamanın üzerinde tutunarak belirli bir mesafe aldıktan sonra da ciddi getirileriniz olur arkadaşlar. Yani sakin, sükunetle kontrollü, otokontrol sizde olacak şekilde hisselerle yol alabilirseniz bu işi başarırsınız arkadaşlar. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan ortalama demeyelim tam olarak 7 adet hissenin teknik analizini sizlerle paylaşmış olduk. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Kanalımıza abone olmanızı da bekliyoruz. Beğeni ve yorumlarınızda da destek olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda akşam bir adet, yine sabah saat 7 gibi genelde düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Bir videoyla karşınızda olmuş olacağım sevgili dostlar. Tekrar görüşmek üzere.